Evet, o bizler biricler. Dördüncü e, e, Enjoy ile beraber dördüncü videomuza devam ediyoruz. Bu sefer onun bir figürünü beraber açacağız. Yani daha önce açmadığı figürü beraber benimle açmak istemiş. Bir Figma serisinden figürünü. Ee, sen devam et Erinç. Nasıl bir figürü bu?
Ee, Figma serisinden hani e, onun Magical Night Girl e, serisinden ve hani aslında bu Fate serisine herkesin aşina olduğu Fate Stay Night, Fate Apocrypha'nın baş başka bir tane serisi.
Yani hangi seriye ait? Hı. Fate Stay Night ha.
Hani e, o seriler paralel evrenler üzerinde saymadım açıkçası.
Kaç serisi var Fate Stay Night'ın? Ya ben bir, bir normal serisini biliyorum da onu tam bitirmemiştim.
Saymayacağım kadar.
Ya daha sonra geçmişini anlatan bir seri vardı prequel olarak.
Aynen.
Başka paralel evren serisi mi de var?
Tabii Fate Apocrypha var mesela. O ayrı bir seri ve hani şey çok sevilen, çok tutulan bir serisiydi.
Allah Allah. Bak bunu yeni öğreniyorum ha. <laughs>
Karakterleri de ayrıca sevilen karakterler haline geldi. Hatta e, Frankenstein e, karakterinin figüründen statüsüne hiçbir şekilde bulunmuyor. Yani direkt satışa çıkıyor ve satışa girdiği gibi bitiyor. Öyle bir figür. Bayağı başarılı.
Hmm.
Ayrıca da e, olaylar başka şekilde işleniyor o seride. Onun dışındaki bu Fate Zero, Fate Stay Night birbiri e, üzerinden giden seriler. Hatta bir tanesi diğerinin reboot serisi gibi bir şey olması gerekiyor.
Peki bu karakteri biraz anlatsana. Yani bu yani klasik seride olan bir karakter değil bu var.
E, bu karakter aslında yok, bu klasik seride olan bir karakter değil.
Hiç görmedim.
Hatta bu e, daha ekstra karakter olan karakterlerden bir tanesi.
Biraz gerçi o sarışın kıza benziyor ettim hafif ama sanki böyle.
Yok, o Saber denen bir ekstradan karakter.
Hı hı hı, biliyorum.
O çok bambaşka.
Hı hı.
Zaten hani şey e, bunlar da diğer yan karakterleri.
Yüzü falan bayağı güzel görünüyor.
Yani tasarımsal olarak bayağı başarılı.
Tasarım. Hı hı.
Hani ben mesela bunu bir pek tutmamıştım ama hani bir şansımı denemek istedim ve beklediğimden daha iyi bir e, şey çıktı.
Hmm.
Hani e, o yüzden hani gelip de burada tanıtmak istedim. Nitekim insanlar hani işte e, belirli işte, yok ne kaydı işte e, bu Marvel Legends'tı, Zart'tı, Zurt'tu falan onların peşinde koşmaktan e, dillerinde tüy, ceplerinde <laughs> para bitmiştir.
Nereden almıştın peki bunu?
Bunu mu? Japonya'dan aldık abi. <laughs> Yani bir arkadaş aracılığıyla beraber aldık.
Anladım. Hı.
Hani e, şu anda Türkiye piyasasında çok farklı rakamlar satılıyor ama hani e, eğer ki siz hani çok ekstrem şeylere koşmak istemiyor da ama elinde de güzel bir şey olsun istiyorsanız yani bu tip alternatif karakterleri
Ya zaten hani seriye e, seviyorlarsa almalılar herhalde. Yani seri...
tabii canım, yani sen hani şu an bu aslında bir tasarım karakter gözüyle baktığın zaman gerçekten başarılı bir şey.
Peki bu karakteri biraz anlatsana. Yani ne yapıyordu bu?
Ee, Az açıkçası karakter hakkında pek fazla bilgim yok.
Yani görevi neydi animedeki?
Muhtemelen anime karakterinden ziyade bir oyun karakteri üzerinden gidiyor.
Hmm.
Ben hani dediğim gibi e, Fate serisini bayağı bir takip ettim ama haliyle oturaklı fiyatları var. E, o seriye ait başka karakterlerin bir tanesi ve hani beklenilen bir e, tasarım vesaire üzerinde çıktı.
Hı hı.
Hatta şöyle bir gösterelim. Şöyle basit olarak kutu üstünde gösterelim. Bu karakterin artikülasyon vesaire yapılabilecekler üzerine anlatılmış bazı şeyler.
Bayağı da bir tabancası var bu karakterin.
Ee, ekipmanı çok fazla. Hatta bu Figma'yı ben ilk defa alıyorum ve hani potansiyeli bayağı bir fazla olan bir seriymiş.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim.
Açalım o zaman şeyimizi.
Tabii ki. Şöyle göstereyim. Dın dın dın. İçinde bir zımbırtı var mı? Salla, bu önemli değil. Ee, şöyle Figma karakter kız karakter kutusu. Ee, bunun zaten hani karakter kutusu <laughs> dedim de şöyle bir kendileri bir arka fon yapmışlar ve muhtemelen bu zaten kesilip de dioramada ya da başka çekimlerde insanlar bunu fon olarak kullanıyor. Bunu da geçtik. Ee, kutunun içeriğine baktığımız zaman şöyle
Şimdi hepsi düşmesin de. <laughs>
yok yok ya, ben o konuda hani Legends'lardan sonra bayağı deneyimli hale geldim. Şöyle bir şey var. Şu anda mesela e, Figma kutusunu açtığım zaman Figma'nın içinden şöyle bir poşet çıkıyor. Direkt hani bildiğiniz şeffaf poşet. Ama hani bu Figma'nın kendi özel poşetlerinden bir tanesi. Hatta nasıl göstereyim ben e, size. Şöyle bir baz aldığınız zaman üzerinde direkt Figma'nın kendi adıyla yazan bir özel ürünü. Ayrıca e, şöyle baktığımız zaman kendi içerisinden çıkan bir stand parçası var. Düz olarak. E, bu zaten standın altlı olarak kullanılabilir.
Hı hı.
E, karakterin el paketi var. Şöyle göstereyim. Direkt karak- karaktere ait bütün eller vesaire hepsi.
Yani hatta hareket çekerken bile var galiba. <laughs> Yanlış görmüyorsam.
Öyle bir şey yok aslında. Sadece işaret ediyor. Ee, karakterimiz kutunun içerisinde gayet rahat duran bir şey. Mini mini bir kız <laughs> karakterimiz. Ee, ama hani artikülasyon, eklem yapısı olarak zaten hani bayağı mucizevi <laughs> bir detaya sahip açıkçası.
Eklemleri falan.
Birçok Marvel Legends figüründen çok daha detaylı işlemeleri var.
Bu şey mi?
Hani altlı base var.
Altlığı mıydı?
Şuradan şey hatta bak şunu tak.
Evet o.
Şöyle şey var.
Şuna takıp da.
Şunu şöyle takayım ben. Hop. Sırtına da o delikten.
Tamam tamam sen.
Ay.
Kırma. Hayır. Heh.
Canım artık o kadar da değil yani.
<laughs> Ben dalga geçmeyi çok seviyorum da o yüzden. <laughs> Hani Aydın'la dalga geçmek ayrı bir zevk oluyor, öyle bir şey yani. <laughs> Şimdi mesela şöyle bir şey.
Güzel figür.
Şimdi kameraya yakınlaştırıp nasıl göstereceğiz bilmiyoruz. Eğer isterseniz şimdiye kadar bir şöyle bir yakınlaştırma yapalım.
Evet.
Şöyle
Gayet iyi görünüyor.
karakterin yüz detayları bayağı başarılı.
Hı hı.
Hani şöyle karakterin yüzü dışında üzerindeki kostümüne kadar işlemeleri var. Hani bir de ayrıca da e, serbest olması ekip, gereken ekipmanlar da var. Yani kuşağı, kemeri olmak üzere. Ve e, şöyle bir şey. Saçın, yani bu karakterin saçında bile eklem var açıkçası. Yani şu an bu karakterin hani bir aksiyon poz verdiğiniz zaman saçın dalgalamasını istiyorsanız eğer onun için özellikle yapabileceğiniz pozlamalar var. Yani zaten hani e, dirsek eklemleri hani e, sırıtmayacak gibi. Ayrıca e, butterfly eklem yok bunlarda ama zaten ihtiyaçları da olmuş. Çünkü zaten e, muhtemel pozlar için yeterince hareket kabiliyetine sahip. Bunun yanı sıra e, tekme pozları vesaire için de yeterince esnekliği var. Şunu da çıkartalım şöyle. Hani bunu açtığınız zaman hani yüz seksen derece bir e, bacak eklem açısı var ve hani şey e, bu etek olması engellemiyor.
Hı hı. Baya yani böyle combo yaparcasına.
Tabii. Tabii canım, hatta şey vardı. Tekken'de e, Xiaoyu vardı mesela. Hani onun böyle ekstra tek vuruşları var. Yani onlar gibi ya da Chun-Li'nin bir
Mesela şu saçları mesela şey etsene. Aslında onu takarak mesela şu harekete.
tabii. Mesela şöyle bir şey var. Şu an bu kızın saçı çıkabiliyor. Hatta e, nitekim çıkartmamayı tercih ediyorum zira ben. Ama e, şu karakteri ele aldığınız zaman e, ön saçı ön saçı çıkabiliyor. Bununla beraber yüz aparatı da çıkarttıktan sonra
Hı. Diğer yüz aparatı takılabiliyor.
saçını komple çıkartıp tekrardan yeni bir saç monte edebiliyorsunuz.
Ki zaten saçını oturttuğunuz zaman kafasını da oturtmuş oluyorsunuz. Böyle bir işleyiş yapmışlar.
Biraz gerçi o saç da şeyi hatırlattırdı bana.
Bu
Bleach'teki Orihime'yi hatırlattırdı bana.
<laughs> olabilir. Sana ekstradan bir yüz aparatı var.
O da gerçi hiç sevmediğim bir karakter.
Karaktere özgü olaraktan. Ben neden bunu oturtamadım? Bir saç, farklı bir ifade ve farklı bir saç ile hani yeniden karakteri deform e, şekillendirebiliyorsunuz. Yani e, şöyle şunu kenara çekelim şurayı. E, bu karakterin belirli, hop düşüyor, düşmesin. Ha, durdu mesela. Şu an bu karakterin mesela e, bilimum aparatı var, hatta direkt şu şekilde dökmeyi ben tercih ediyorum çünkü çok fazla var hakikaten. Ee, şöyle bu mesela bir basic bir silah aksesuarı. Yani e, bu da bu şey için yapılan basic bir silah aparatı. Şöyle ki bu e, sisteme direkt hop alttan aynen ha oturduk. Direkt bu şekilde bir hani silah aparatı elde edebiliyorsunuz. Bununla birlikte e, siz karakterin hop şöyle gösterdiğim bir el aparatı vardı. Buradan ihtiyaç olan eli söküp hop bakalım bu olacak mı? Şimdi çıkartalım.
Bir saniye.
Ne oldu? Oraya mı? Ha. Hop.
Allah Allah.
Ne oldu?
Tamam.
Bitti mi?
Sanki bir tane azalmış gibi.
Hmm. Direkt hani e, silahı arkadaş hani direkt bıçak modunda oturtup bu e, silah kombinasyonunu yaratabiliyorsunuz. Ayrıca da bunun yanı sıra e, bu karakterin normal silah olarak olmuş olan e, ekipmanları var. Direkt düz bir silah. Şöyle yapalım. Tık tık. Bunun üzerine e, ne yapıyorsun?
Bence hafiften bitirmeye geç de.
Geçeyim tamam.
Kısımları zaten keselim.
Ah, bunu oturtamadık ama neyse. E, bilimum hani bilimum ekipmanlarla beraber oluşturacak güzel bir karakter.
Şunu takalım bari de.
Hı hı.
Gerçi şimdi, şimdi takması daha zor oldu saçla beraber.
<laughs>
Ay.
Yüzünün yarısı döküldü ama olsun.
Çevire çevire sokmak gerekiyor.
Hı. Tamam, sorun değil.
Hı hı.
Taktım. İşte e, yüz aparatını oturtalım. Arkası kaçan pozlar var demeyin.
Biraz daha sesi yüksek. Çünkü pilleri bitti.
Hani ha, anladım. Eğer ki hani benim gibi karakterlere uçan kaçan pozlar vermek hoşunuza gidiyorsa eğer, direkt bu şekilde e, hani hem ateş etmek üzerine ayarlı hem de e, bir bıçak türü silahı kullanan bir karakter olarak kullanmak istiyorsanız bu Figma figürleri ideal figürlerden ve ayrıca da gayet e, detaylı yüzleri var. Yani elleri yüzleri gayet e, işe yarar. E, bu karakterin silah ve aparatları şöyle göstereyim. Bayağı bir hani şey etkili.
Hı hı.
Hani e, param boşa gitmesin. Legends'a vereceksem eğer <laughs> bir yerde kaliteli bir alışveriş yapmak istiyorsanız eğer
Ya daha önceki videolarımızda dediğimiz gibi. Şimdi Dindar da bizi gibi küfür edecek artık. <laughs>
Yani bence bu tip bir şeye para vermek daha tercih edeceğim şey. Ben teşekkür ederim Aydın'a beni davet ettiği için ve hani e, siz sevgili koleksiyon arkadaşlara da gencinden yaşlısına, yediden yetmişe e, bu tip şeylerde de paylaşım ve ya, e, böyle bir hobiye sahip olan kişiler olarak yalnız olmadığınızı hissettirebildiysek ayrıca teşekkür ederim.
Evet. Hep ve Erinç'e çok teşekkür ediyorum böyle dört video boyunca konuğum olduğu için ve işte onunla beraber olan bugünkü serimizde sonlandırıyoruz bu videoyu da. O zaman e, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. O bizden biriciler.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Figürle kalın.
Figürlerle kalın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ha ya. İbo, sana çok teşekkür ederim. Yani vallahi her şey için teşekkürler.
İbrahim Emprikus'a çok teşekkür ediyoruz bu videoda.
Yani yani gerek bu hobiye olan bir hani sevgi mi diyeyim, hani bu hobinin kazandırdığı değerli dostlardan bir tanesi olarak da ona hani bir teşekkür borç biliyorum vallahi. Yani diğer birçok arkadaşımız var ama hani şu an bu figürden dolayı, hani bu figüre ulaşmamda bana yardımcı olduğu için ayrıca teşekkür ederim. Kendisine buradan e, selamlar her türlü.
Selamlar, saygılar.
Bye bye.
Hera ve Çile'ye de selam, saygılar. Hadi bakalım.
Hadi bye bye.